İmanını bozma. Sus kafir imanını bozma.
Ne ara başlattın ama? Koskocaman sınıf.
Onlar zaten çıkmaya başlamış oğlum dakika seksen sekizde filan.
Şarj bitti.
Allah. Ben biraz şarj etmiştim demin.
Arabada takarım.
Eyvallah Ahmet abi, Malatya'ya selam olsun. üç bir yendik abi. Aleykümselam Birol kardeşim. Eyvallah Mevlüt kardeşim.
Hala kuleye.
Uyku mu var lan? Kapılar açıldı mı lan? Kapılar açıldı mı? Eyvallah Ahmet abi. Sağ olasın. <clears throat>
Aşağı geçmiş. Motorla
Yavaş döneceğiz, yavaş inşallah. İnşallah Oktay abi, inşallah. İnşallah Çağlar abim. üç bir yendik Zeynel abi. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.